altı Şubat depremlerinde hasar almayan Kültür Park, halk arasında dünyanın en saçma binası olarak adlandırılan Özel İdare İş Merkezi'nin ardından ikinci saçma yapı olarak adlandırılıyordu. Azerbaycan Devleti tarafından finanse edilen Azerbaycan Mahallesi yapım çalışmaları çerçevesinde proje alanı içerisinde kalan Kültür Park'ta yıkım çalışmalarına başlandı. Yeni Kahramanmaraş'ın imarı ve inşası noktasında tüm alanlarda çalışmalar sürerken Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı koordinesinde kentsel tasarım projesi hayata geçirildi. Şehir merkezinde beş farklı noktada şantiyeler kurulurken Azerbaycan Devleti tarafından on iki Şubat ilçesi Hayrullah Mahallesi'nde yapımına başlanan Azerbaycan Mahallesi'nde çalışmalar sürüyor. Yıkılan Kültür Park'ın altmış dönümlük alanının yerine konut, iş yeri, okul, sosyal donatı ve yeşil alanlarıyla iki binin üzerinde bağımsız bölüm inşa edilecek. Kahramanmaraşlılar da hem yıkımdan hem de yeni yapılacak projeden memnun.
Olarak görev yaptı. Ondan öncesi şeydi, e, otogardı, şehirler arası otogardı. Ondan berisini bilirim. Bu e, öyle bir yatırımdı burası için. Farklı bir e, proje de olurdu burası için. Fakat e, nasılsa bunu bu şekilde yaptılar. Daha önce buranın üzerine iş merkezi yapıp altını da otopark yapsalar da olurdu. Fakat öyle yatırım bu. E, memlekete gelen hizmet e, çöp atıldı diyorum ben, o şekil konuşuyorum.
Buradaki yapan adam buranın parasını ödeyecek. Bura bir beş altı senelik bir yer. Müteahhitlerin hepsinin hatası var. Parayı toprağa gömdüler. Yazık bu milletin parasına. Yani yazık. Yapılıcıysa buraya gerçekten güzel esnaf yeri, işhanı yapılsın abi. Altı dükkan olsun, üstü işhanı olsun. Yani hani dükkan yok şehrin içerisinde zaten şu anda. Yapılsın yani, bizim istediğimiz bu. Ama bunu yapanlardan da bu parayı tahsil etsinler. Yazık bu devletin parası.